Merhabalar. Cumartesi günleri yayınladığımız Temel Yeterlilik Testi Deneme Sınavı Soru ve Çözüm video serimizin on altıncısına hoş geldiniz. Soru bir. Bir öğrenci dart tahtasına yaptığı atışlar aşağıda verilmiştir. Dart tahtasını X atomu, kırmızı çizgileri yörünge ve her bir oku bir elektron olarak kabul ediniz. Buna göre X atomu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Önce dart tahtasını inceleyecek olsaydık birinci yörüngede iki tane elektron vardır. İkinci yörüngede iki, dört, altı, sekiz tane elektron vardır. Ve üçüncü yörüngede de bir, iki, üç, dört tane elektron vardır. Buna göre elektron dizilimi iki, sekiz, dört olduğundan A doğrudur. Proton sayısı on dörttür diyor. Proton sayısı elektron sayısına nötr halde eşit olduğundan iki, sekiz daha on dört daha on dört olduğundan B doğrudur. C, X atom periyodik sistemde dördüncü periyot üç A grubundadır. birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot ve son yörüngede dört elektron olduğundan üçüncü periyot dört A grubundadır. Burası dördüncü periyot üç A grubu dediğine göre bu yanlıştır. D, X atomu yarı metaldir. Atom numarası on dört olan element silisyumdur ve yarı metal özelliği gösterdiğinden doğrudur. X atomu dört elektron vererek oktete ulaşır. Bu son yörüngedeki dört elektronu verirse oktete ulaşır. Doğrudur. Bize hangileri hangisi yanlıştır dediğine göre vereceğimiz cevap C'dir. Soru iki. Periyodik sistemde üçüncü periyot elementlerinden X, Y, Z elementleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. X elementinin son katmanında bir elektron varsa X elementi periyodik sistemde bir A grubundadır. Y elementi bileşiklerinde eksi üç ve artı beş değerli kalıyorsa Y elementi periyodik sistemde beş A grubundadır. Z'nin elektron ilgisi en büyükse Z ise yedi A grubundadır. Periyodik sistemde soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası proton sayısı arttığından ama atom numarası en büyük olan Z sonra Y sonra X olduğundan bir doğrudur. iki. X'in oksitenin sulu çözeltisi bazik, Y'nin oksitenin sulu çözeltisi asidiktir. bir A grubu elementinin sulu çözeltileri bazik özellik ve halojenlerin oksitenin sulu çözeltisi de asidik özellik gösterdiğinden iki doğrudur. üç. Doğada atomik halde bulunurlar. bir A grubu elementleri aktif elementler olduğundan doğada element halde, atomik halde değil bileşikleri halinde bulunurlar. beş A ve yedi A grubu elementleri de diatomik halde bulunduğundan üç yanlıştır. Bize hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap bir ve iki C'dir. Soru üç. Aşağıda adı verilen bileşiklerden hangisinin formülü yanlıştır?
Demir iki sülfür. Demir burada artı iki, kükürt eksi iki olduğundan demir iki sülfür doğrudur. Sülfat eksi iki, kurşun artı dörttür. Dolayısıyla kurşun iki sülfat değil, kurşun dört sülfat olmalı. Bu yanlıştır. C'de kalsiyum asetat doğrudur. D'de alüminyum florür doğrudur. E'de alüminyum hidroksit doğrudur. Bize hangisi yanlıştır dediğine göre vereceğimiz cevap B'dir. Soru beş. Bir maddenin asit veyahut da baz oluşuna bağlı olarak renk değiştiren maddelere indikatör denir. Bromtimol mavisi indikatörü asidik ortamda sarı, bazik ortamda mavi ve nötr ortamda yeşil renk verir. Kuvvetli H X asit ile kuvvetli Y O H iki bazının çözeltileri karıştırıldığında denklemine göre tepkimeye giriyor. Aşağıda belirtilen miktarlarda H X ve Y O H iki içeren metil oranj indikatörü eklenmiş çözeltiler karıştırılıyor. Buna göre tepkimeden sonra çözeltilerin renkleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? birde sıfır virgül dört mol asite sıfır virgül dört mol baz alınıyor. sıfır virgül dört mol asite karşılık sıfır virgül dört mol baz alınıyor. iki mol asite karşılık bir mol baz tepkimeye giriyorsa sıfır virgül dört mole karşılık sıfır virgül iki mol tepkimeye girer ve sıfır virgül iki mol baz artar. Ortam baziktir. Bazik ortamda da renk neydi dikkat ediyorsak maviydi. Demek ki ilk durumdaki rengimiz mavidir. ikide sıfır virgül altı mol asite karşılık sıfır virgül iki mol baz alınıyor. sıfır virgül altı mol asite karşılık sıfır virgül iki mol baz alınıyorsa bir mol baza karşılık iki mol asit tepkimeye giriyorsa sıfır virgül iki mole karşılık sıfır virgül dört mol tepkimeye girer ve sıfır virgül iki mol asit artar. Ortam asidiktir. Ortam asidikse rengimiz de neydi? Sarıydı. Demek ki ikinci durumda da rengimiz sarıdır. üçte sıfır virgül dört mol asite karşılık sıfır virgül iki mol baz alınıyor. sıfır virgül dört mole karşılık sıfır virgül iki mol alınıyor. Denkleme göre iki mole karşılık bir mol tepkimeye giriyorsa sıfır virgül dört mole karşılık sıfır virgül iki mol tepkimeye girer. Asit ve baz X'de tükenir. X'de tükendiği için ortam nötrdür. Nötr ortamdaki renk de neydi? Yeşildi. Üçüncü durumda da rengimiz ne olur? Yeşil olur. Buna göre birde mavi, ikide sarı, üçte yeşil olan seçenek B'de olduğundan vereceğimiz doğru cevap B'dir. Soru altı. Oda sıcaklığında aşağıda miktarları verilen sodyum klorürün sulu çözeltileri hazırlanıyor. yüzde yirmilik yüz gram, yüzde yirmilik iki yüz gram. Buna göre sodyum klorür çözeltileri ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
Çözeltilerin derişimleri X'de yüzde yirmilik olduğundan öz kütleleri kaynamaya başlama ve donmaya başlama sıcaklıkları birbirine eşittir. İkinci çözeltinin miktarı daha fazla olduğunda ikinci çözeltide çözünen sodyum klorür miktarı daha fazladır. Dolayısıyla B de doğrudur. C ise su eklenerek çözelti hacimleri beş yüzer mililitreye tamamlandığında birisine dört yüz mililitre diğerine üç yüz mililitre eklediğimiz için su miktarları farklı olacağından çözeltilerin yüzde derişimleri birbirine eşit olmaz, farklı olur. Dolayısıyla C yanlıştır. Bize hangisi yanlıştır dediğine göre vereceğimiz cevap C'dir. Soru yedi. Atıkları oluşan bileşenlerin fiziksel, kimyasal veya biyokimyasal yöntemlerle başka ürünlere veya enerjiye çevrilmesine geri dönüşüm denir. Buna göre geri dönüşüm ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Atık malzemelerin geri dönüşümü yapılmasıyla atık miktarı azaldığından çevre kirliliğini önlemeye katkı sağladığından bir doğrudur. Doğal kaynakların daha verimli kullanılmasını sağladığından iki doğrudur. Geri dönüşüm sayesinde enerji ve ham madde tasarrufu yapıldığından ülke ekonomisine katkı sağlanır üç doğrudur. Kağıt, polimer ve metalden yapılmış maddeler geri dönüşümü yapılan atıklar olduğundan dört doğrudur. Bize hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap bir, iki, üç, dört E'dir. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.